Pek çok insan auralarına yapışmış ve üzerlerinde taşıdıkları negatif varlık etkisiyle hareket ettiğinin, birlikte yaşadığının farkında bile değil. Aslında hayatlarında pek çok şey olumsuz yöne gittiğinin farkındadırlar. Fakat bunun altında yatan nedenin ne olduğunu bilmeyebilirler ya da bundan çıkış yolunu. Negatif enerjiler sadece varlık enerjileri değil, ölmüş ama ışığa geçiş yapamamış, arafta kalan ruhlar, halk arasında bilinen nazarlar, büyüler, tılsımlar, üçüncü boyut varlıklar, üç harfli olarak bilinen varlık enerjileri, kin ve haset enerjileriyle gönderilen psişik saldırılar, psişik vampirler, psişik tacizler, başka boyutta yaşayıp bizim enerji alanımızdan beslenmeye çalışan bedensiz düşük titreşimde varlıklar ya da bir üst boyuta çıkamamış, geçiş yapamamış tüm araftaki ruhlar ya da entity'ler. Bizde ya da etrafımızdaki insanlarda bu tür enerjiler varsa hemen frekansları düzeltmek için çakraları temiz tutmak, aura alanını temizlemek, psişik varlık temizliği yapılmalıdır. Bunu psişik ameliyatlarla düzenleyip frekansınızı yükseltebilirsiniz. Bu tür enerjiler sizin enerji alanınıza bundan sonraki süreçte tutunamazlar. Psişik ameliyat nedir diye merak ediyorsanız kanalımda bununla ilgili detaylı bir video paylaşmıştım. Bunu mutlaka izleyin. Herhangi bir sebeple karanlık varlık ya da negatif boyuttaki psişik enerjiler, ki buna halk arasında musallatlar, büyüler, tılsımlar da derler, auramıza yapıştığında zamanla kişinin yaşam enerjisini emmeye başlar. Sahip olduğu frekansı düşürür ve o kişinin hem yaşam enerjisinden hem beden enerjisinden beslenir. Kişinin asıl özü, ruhsal benliği kontrolü kaybeder. İradesi geri planda kalır. Kontrolü ele geçiren karanlık varlık, negatif varlık kişiyi yavaş yavaş derin kuyuların içine çeker ve oradan çıkmasına izin vermez. Sanki üzerine ölü toprağa serpilmiş gibi bitkin ve halsizdir. Artık varlık o bedende her istediğini yapar. Buna maruz kalan kişi de uykular kabusa döner. İş ve ilişkilerinde bozulmalar başlar. Öfke, şiddet, negatif davranışlar, cinsel sapkınlıklar ve bir sürü negatif eylem açığa çıkar. Bu enerjilerden temizlenmeyi bilmediğimizde zamanla daha yapışık hale gelir ve etkisini arttırarak, giderek, çoğaltarak yaşamın her alanında ve alanında sürdürür. Bedenine girdiği o kişi zaman zaman artık kendimi tanıyamıyorum, ne yaptığımı bilmiyorum, ben bu değilim dese de içinde bulunduğu durum onun elini kolunu bağlar.
Bu durum onun ve onun yaşamındaki diğer insanların hayatını zorlaştırır. Öfke kontrolü yoktur. Artık hiçbir şeyin kontrolü onun elinde değildir. Pek çok insan auralarına yapışmış ve üzerlerinde taşıdıkları negatif varlık etkisiyle hareket ettiğinin, birlikte yaşadığının farkında bile değil. Aslında hayatlarında pek çok şey olumsuz yöne gittiğinin farkındadırlar. Fakat bunun altında yatan nedenin ne olduğunu bilmeyebilirler ya da bundan çıkış yolunu. Yanlış yollarda, yanlış yerlerde büyük hayal kırıklıkları yaşayabilirler. Burada auranın öneminden de bahsetmek istiyorum. Aura alanı ne kadar güçlü ve sağlıklı ise bu tür karanlık enerjilerin psişik saldırılarına karşı güçlü bir korunma kalkanı sağlar. Aura zayıf ise gün içerisinde ne kadar çok insanla iletişimde bulunursanız astral bedeninize o kadar çok insandan, alandan, mekandan düşünce formu ve negatif enerjiler bağlanır ve yaşamınızda sorunlara neden olabilir. Günlük yaşamda insanların astral bedenleri birbirlerine karışır. Birinin üzerindeki negatif var olan enerji, parazit enerjiler ya da kıskançlık, öfke, kin duyguları diğerinin aurasına bağlanır. Kazaları, belaları, hastalıkları, negatif titreşimleri size çekebilir. Tıpkı virüs gibi bulaşıcıdır. Fiziksel beden üzerinde auraya yani astral bedene yapışır. Temizlenmezse etkisini giderek artırarak bedenden içeriye girmeye başlar. Beden bağışıklığınızı, ruhsal modunuzu düşürür. Sizi yorgun, halsiz, isteksiz hissettirebilir. Ya da ilişkilerinizde daha gergin, öfkeli, alıngan, hassas hissettirebilir. Enerji bedenimiz dışarıdaki alandan ve başka insanların enerji bedenlerinden bu transferleri yapar. Üzerinde psişik enerji taşıyan insanların auralarındaki tüm negatif formları onlarla diyalog halindeyken ya da onlarla aynı ortamdayken bizim enerji bedenimize de transfer olur. Eğer auramız zayıfsa, frekansımız düşükse bunlar bu bedenden içeriye geçer ve bizi hasta edebilir. Modumuzu düşürür, bizi gergin, sinirli, öfkeli, huzursuz, agresif yapar. Dengemizi bozmakla kalmaz, ilişkimizin bozulmasına, işlerimizin akışını bozulmasına, bolluğu ve bereketi, kabul görmeyi, şansı, başarıyı, huzuru, uyumu, ahengi, kısacası tüm yaşamı olumsuz etkiler. Bunlar ne mi? Negatif enerjiler sadece varlık enerjileri değildir. Ölmüş ama ışığa geçiş yapamamış, arafta kalan ruhlar, halk arasında bilinen nazarlar, büyüler, tılsımlar, üçüncü boyut varlıklar, üç harfli olarak bilinen varlık enerjileri, kin ve haset enerjileriyle gönderilen psişik saldırılar, psişik vampirler, psişik tacizler.
Başka boyutta yaşayıp bizim enerji alanımızdan beslenmeye çalışan bedensiz düşük titreşimde varlıklar ya da bir üst boyuta çıkamamış, geçiş yapamamış tüm araftaki ruhlar ya da entity'ler. Bunların frekansları çok düşük olduğu için kendileri için gerekli olan enerjiyi auralarımıza tutunarak bizden çekerler. Bizden beslendikleri, varlıklarını sürdürmeye devam ettikleri bir süreç başlatırlar. Bu enerji transferi bizi de büyük bir enerji kaybına uğrattığı için kendimizi yorgun, halsiz hissederiz ve uyumak isteriz. Motivasyonsuz, agresif, huzursuz, uzlaşmaktan hoşlanmayan, kavgacı, gergin insanlara dönüşürüz. Kişiliğimiz, rüyalarımız değişir. Ruhsal anlamda iniş ve çıkışlar yaşarız. Enerjimizin emildiği için kendimize yetecek gücümüz kalmaz. Çakralarımız dengesiz çalışır. Auramızdaki frekans düşer. Algımız zayıflar. Yavaş yavaş bedende hastalıklar görülmeye başlar. Bizde ya da etrafımızdaki insanlarda bu tür enerjiler varsa hemen frekansları düzeltmek için çakraları temiz tutmak, aura alanını temizlemek, psişik varlık temizliği yapılmalıdır. Bunu psişik ameliyatlarla düzenleyip frekansınızı yükseltebilirsiniz. Bu tür enerjiler sizin enerji alanınıza bundan sonraki süreçte tutunamazlar. Psişik ameliyat nedir diye merak ediyorsanız kanalımda bununla ilgili detaylı bir video paylaşmıştım. Bunu mutlaka izleyin. Bazı negatif enerjiler de telekinetik bir şekilde düşünce formlarıyla enerji alanını bozar. Üstelik o kişinin bizi görmesine bile gerek yoktur. Enerji zamandan ve mekandan bağımsız hareket eder. Sizi düşünmesi bile yeterlidir. O titreşim gelir, tıpkı uçları zehirli iğneler gibi auranızı bombardıman eder. Düşünsel akışın yanı sıra bedensel yakınlaşmalarda da auralar birbirine karışır. Sarılmak, birlikte uyumak, hatta cinsel birlikteliklerle de negatif transferler çok daha güçlü ve hızlı bir geçiş yapar. Hayatınıza aldığınız insanların enerjisi sizin enerji alanınızdan etkilendiği için bu sizi etkiler. Düşük frekansta auraya sahip biri sizin enerjinizden, enerji alanınızdan beslenirken yüksek frekansta auraya sahip biri sizin enerji frekansınızı yükseltir. Hepimiz birbirimize görünmez ruhsal kordonlarla bağlıyız. Biz buna enerjisel eterik bağlar diyoruz. Bir insan ile konuşmaya başladığınızda bir enerji bağlantısı açılır ve enerjiniz birbiriyle transfer olur. Bazı insanlar bu enerji bağlarından yararlanır ve sizin pozitif enerjinizi kendilerine doğru çekerler. Psişik enerji vampirliği budur. Peki negatif varlık enerjileri musallat olduğu kişilerde nelere neden olur?
Derin ruhsal çöküntüler, panik ataklar, içsel sıkıntılar, ruhsal hastalıklar, özellikle depresyonda bir ruh hali, intihar düşünceleri, maddi bolluk, bereket tıkanıklıklarının yaşanması, bereketsizlik, bir türlü para kazanamama, hani kısmetinin, nasibinin kapanması deriz ya, İlişkilere başlayamama, başlanan ilişkilerin sürdürülememesi, bir türlü evlenememe ya da sebepsiz yere boşanmalar, ayrılmalar. Düşüncelerde, davranışlarda tutarsızlık, içsel olarak dengesizlik, dengesiz ruh hali, içsel olarak huzursuzluk, moral ve motivasyon eksikliği ve tüm umutlarını kaybetmek, umutsuzluk ve geleceği görememe. Elinde olmayan bir kontrolsüzlükle istemediği halde istemediği insanların peşinden koşmak, koşuşturmak. Özellikle aşk, aşık etme büyüleri ve tılsımları yapan insanların yanlış enerjilerine maruz kaldıklarında bu durum görülür. Algının kapanması, anlama, algılama gücü, odaklanma ve konsantrasyonun düşmesine neden olur. Akıl gözünün kapanması, artık hiçbir şeyi göremez, düşünemez hale gelmesi. Aile içi sürekli sebepsiz yere anlaşmazlıklar, sürtüşmeler, bitmeyen ve hiçbir sonuca ulaşmayan tartışmalar, şiddetli kavgalar ve geçimsizlik. Sürekli evde, alanda veya mekanda bir şeylerin kaybolması, aradığını bulamamak. Cinsel olarak libido düşüklüğü, o ilişkilerde cinsel soğukluk, karşı cinse ilgiyi yitirme ya da gece karabasanların saldırılarına maruz kalmak, korkulu kabuslar görmek, uykusuzluk, aşırı yorgunluk ya da uyuyamama. Tam tersi sürekli aşırı uyuma isteği. Sosyal hayatın bozulması, sosyal çevreyi kaybetmek, yalnızlaşmak, çevreden ve arkadaşlardan uzaklaşmak, asosyal olmak, içe dönmek, yerine başka bağımlılıklar koymak, Tanrı inancını kaybetme, sürekli şikayet etme, eleştirme, asi ruh haliyle isyankarlık, yediğinden, içtiğinden, hayattan zevk alamamak, hayatın anlamını kaybetmesi ve sürekli ölümü düşünmek. Etrafına ve onu sevenlere karşı ilgisiz ve sevgisiz, yokmuş gibi davranmak, gereken ilgiyi göstermemek, herkese olumsuz tepkilerle çıkışlar yapmak, sevdiklerini kırmak, üzmek, kendine karşı özgüvenini kaybetmek, aşırı güvensiz olma ve kendini güvende hissedememe, sürekli korku halinde yaşamak, sürekli izlenildiğini ve takip edildiğini düşünmek.
Yorgun, halsiz, depresyonda ve kolunu, parmağını kaldıracak halinin olmaması. Dünyaya, olana, bitene ilgisiz bir seyirci olarak kalmak. Günlük yapması gereken çok basit işlerin bile artık ağır gelmesi, sürekli yatma, uyuma isteği. Ya da saplantılı bağlanmalar, o kişiden başka kişiyi gözünün görmemesi, onun itaatine girmesi, hiçbir yanlışını kabul etmemesi. Tüm bunları hissedebilir kişi. Psişik saldırı, bilinçli olarak bir kişiye zarar vermek amacıyla enerji alanına ruhsal anlamda gönderilen negatif enerji saldırısıdır. Büyüler, tılsımlar, bu amaca hizmet eden ritüeller. Yapanı da, yaptıranı da, buna vesile olanı da çok büyük karma yükleriyle karşılar. Büyük bedeller öderler. Maruz kalan kişiyi olumsuz etkilerken bunu yapan, bunu gönderen de ilahi planı ve o kişinin özgür iradesine etki ettiği için, müdahale ettiği için ağır bedeller öder. Bu enerji geldiği kaynağa geri dönerek yapan kişiyi çok daha büyük zararlara uğratır. Çünkü bu enerjiler son derece tehlikeli olup bumerang gibidir. Geri dönerek göndereni çok daha olumsuz etkiler. Bu yüzdendir ki bu negatif enerjilerle uğraşan kişilerin çok ağır bedeller ödemesi, hayatlarında daha fazla acı çekmesi beklenen bir durumdur. İnsanların özgür iradelerine bu tür karanlık enerjilerle saldırıda bulunan ve karanlığa hizmet eden kişilerin karma borçları çok ağırdır. Bu negatif enerjiye maruz kalan kişide ise ani yorgunluk, ağırlık çökmesi, uyuma isteği, baş ağrısı, mutsuzluk, öfke patlaması, demin saydığım bir sürü özellik görülse de bunlardan kurtulmanın yolları vardır. Bu tür görünmeyen psişik saldırılar uyanıkken de olur. Birdenbire enerjinizin, ruh halinizin değiştiğini, huzursuz hissetmeye başladığınızı hissettiğinizde ben nazara geldim dersiniz. Öyle düşünürsünüz. Yaşanan aslında bir psişik saldırıdır. Bulunduğunuz alanlarda yaşayan bedensiz varlık varsa onlar tarafından da rahatsız ediliyor olabilirsiniz. Onlar enerji bedeninden beslenerek sadece alanlarda değil, görüştüğümüz insanların auralarında da tutunmuş olabilirler. Bu varlıklar varsa onlarla kurduğumuz empatilerle bizim aura alanımıza transfer olabilir. Bizim enerji alanımıza giren ve bizden beslenmeye çalışan bedensiz varlıkların yaşam enerjileri bu yüzden düşüktür. Bu tür varlıkları ışığa göndermeyi bilmeliyiz. Bazen bizler bu negatif enerjileri kendi söylemlerimizle, negatif düşüncelerimizle, duygularımızla bilmeden kendimizle oluşturur, kendimizle çağırırız. Bizden yayılan düşük olumsuz enerjilerin frekansı ev içinde zamanla birikir, çoğalır. Yeterli çokluğa eriştiğinde belirli enerji formlarına dönüşür.
Mekanlar temizlenmediğinde varlığa da dönüşebilir. Bizi uyurken rahatsız edebileceği gibi rüyalarımızın kabusa dönüşmesine de sebep olabilir. Yaratılmış bu formlar mekanlardaki enerji temizliği ile çok rahatlıkla temizlenebilir. Bütün bunlardan korkmadan başa çıkmayı bilmemiz gerekir. Eğer yaşanılan bu mekanda biri ölmüşse ya da uzun süre hastalık yaşayan, acı çeken biri varsa mutlaka mekanda mekan temizliği, enerji temizliği yapılmalıdır. Böyle durumlarda kanalımda paylaştığım aura temizleme videosunu mutlaka uygulayın. Sizin mutlaka derin bir şekilde temizlenmenizi sağlayacak bir uygulamadır. Bunun dışında inancına uygun dua etmek, duş almak, toprağa basmak, negatif enerjiyi topraklamak, aura ve çakraları temiz tutmak enerji alanını güçlendirmeyi sağlayacaktır. Koruma yol ve yöntemlerini sizlerle paylaştığım videomu uygulayın. Ve size kimin bu negatif enerjiyi gönderdiğini biliyorsanız, o kişiyi gözünüzde canlandırın ve onunla bir bağ kurun. Onu sevdiğinizi söyleyin. Oynadığı rolün farkında olduğunuzu belirtin. Ona sevginizi gönderin. Bunu sevgiyle yapın. Bunları içinizden gelerek, isteyerek yapın. Onunla kurduğunuz bu sevgi bağıyla onun karanlık enerjisini ışığa dönüştürün. Gönderilen tüm olumsuz enerjileri ışık ve sevgiyle geldiği kaynağa gönderene geri dönecektir. Eğer sürekli sevgi göndermeye devam ederseniz bir süre sonra o kişi de sizi sevmeye başlayacaktır. Karşıdaki kişinin öfke, kin ve nefret duyguları zamanla hafifleyerek pozitife dönüşür. Yani sana negatif gönderen birine sevgini gönderdiğinde sen onu pozitifle yüklemiş olursun. Büyü mü yapmak istiyorsun? Birini koşulsuzca sev. Asıl büyü budur. İçinde bulunduğunuz bedenlere sağlık, ruhlarınıza huzur olsun. Sevgiyle ve huzurla kalın.